Merhaba canlarım, güzel Şair Baba sevenler, güzel izleyicilerim. Huzurlarınızda bahçem. Evet, şu anda huzur bulduğum, mutluluk bulduğum fasulyelerim. Evet, mısırlarım. Şöyle gidiyoruz. Mutluluk işte toprak anayla beraber paylaşınca, mis gibi toprak kokusu alınca, böyle domatesleri bahçeden hazır yiyince romantik dakikalar geçirip şiirler yazabiliyorum. Görüyorsunuz domatesleri sevgili dostlar, patlıcanlarımız, biberlerimiz, hepsiyle sabah akşam konuşurum. Onları sular, büyütür, beslerim. Çünkü onlar benim evlatlarım gibi. Şair Baba hayatın ta kendisidir. Hayatta çok iddialıdır. Şair Baba bir markadır. Görüyor musunuz salatalarımı? Bakın bir tane de salatam var. Bakın görüyor musunuz? Evet, Şair Baba aşkın, mutluluğun, romantizmin ta kendisidir. Şair Baba bahçesine romantik dakikalar yaşamak, hayatı, doğayı paylaşmak, toprak kokusu almak istiyorsan